Merhaba arkadaşlar. Dolar nereye gidiyor? Türkiye ekonomisi düzelir mi? <laughs> Sorular alıyorum yorumlarda filan. Ee, hocam yorumlar mısınız diye. Arkadaşlar ben ekonomist değilim. Bunu daha önce de söyledim. Ee, ama ekonomi ilgilendiğim bir konu. Çünkü yirmi seneden fazladır e, stock markette, yani borsada filan e, kağıt alımı satan, alıp satımı yapan birisiyim. Yani yirmi senedir. Dolayısıyla öyle çok da uzak olduğum bir konu değil benim. Çünkü bu işten e, para kazanıyorum. Yani uğraştığım bir iş. Dolayısıyla şimdi bir iki tane mal çıkar. Aa, bodyci filan. Ben bodyci de değilim, onu da söyleyeyim. Bodyci yorum yapıyor filan ekonomide. Vay anasını. Ulan bodyci dediğin adam iki tane üniversite bitirmiş. yirmi yıldır borsada kağıt koşturan birisi. Önce bunu bir o ufak aklınıza sokun. Şimdi dolar nereye gidiyor? <clears throat> Arkadaşlar dolar, geçen sene ben ben dolardan mesela para kaybettim Türkiye'de. <clears throat> Dolar bozdurduğumda beş kırktan filan bozdurdum. Şu anda yedi seksen yedi filan da. Bugün biraz düşmüş. Ee, <clears throat> sırf kur farkından dolayı e, yüzde yirmi beş filan kaybım var yani. Dolar yani bozdurduk, iş yaptık. Sonra e, korona çıktı, e, işi kapattık filan, biliyorsunuz hikaye. Arkadaşlar dolar, <clears throat> Türkiye ekonomisi düzelir mi? Hemen onu söyleyeyim. Siz cevap verin. Yorum yapın. Sizce düzelir mi? Nasıl düzelecek? Siz verin cevabı. Şimdi bu devlet ekonomisi bilmem ne filan çok komplike gözükse de aslında o kadar komplike değil. Bütün ekonomiler de hesap basittir aslında. Temel hesap şudur. Kaç para kazanıyorsun, kaç para harcıyorsun. Bu kadar. Evinde de böyle, bakkal dükkanında da olsa böyle, ülke ekonomisi de böyle. Kaç para yapıyorsun, kaç para harcıyorsun. Aradaki fark zarar mı ediyorsun, kar mı ediyorsun, bunu gösterir. Şimdi Türkiye kaç para yapıyor, kaç para harcıyor, ne kadar borcu var? Şimdi Türkiye'nin herkesin bildiği üzere borcu çok. Gelir var mı? Hadi borç çok olur, Amerika'nın da borcu çok. Ama büyük bir ekonomi var. Türkiye'nin ekonomisi Cücük kadar kaldı. Cacık oldu yani. Bayağı bildiğin cücük oldu, soğan cücüğü. Bakın Borsa İstanbul'un şu andaki piyasa değeri yüz seksen beş milyar dolar filan. Toplam yani. Düşünsenize Borsa İstanbul'daki bütün o şirketleri, holdingleri düşünün. Enerji, gıda, otomotiv bilmem ne filan hepsini. Neler var yani? O koca koca holdingler, şirketler. yüz seksen beş milyar dolar parayı cebine koy, git hepsini satın al. Hepsini. yüz seksen beş milyar dolar. Değer bu. Şimdi diğer taraftan hadi kıyaslama yanlış belki ama kıyaslayalım çünkü komik. Ya Facebook denilen bir şey var değil mi? Facebook, Instagram aynı şirket. Nedir Facebook, Instagram? Fabrika hiçbir şey değil. Bir tane internet uygulaması. Sosyal medya. Gelirine reklam. Piyasa değerinde şu anda sekiz yüz milyar dolar filan. Sadece Facebook. Yani Facebook değeri İstanbul borsasını üç kere satın alıyor. Ne üç keresi? Belki dört kere satın alıyor. Yani aradaki farkı anlatabiliyor muyum? Amazon piyasa değeri şu anda bir buçuk trilyon, bir nokta dört trilyon dolar filan. yedi kere İstanbul borsasını satın alıyor. Ya bir tane internetten satış sitesi. Facebook, Instagram. Aa, hayatım çok süper diye şov yaptın. Ee, Instagram, Facebook. İstanbul borsasını düşün, o holdingleri, fabrikaları, üretimi bilmem neyi. Dört kere satın alıyor. yüz seksen beş milyar dolar. <laughs> Şaka gibi değil mi? Yani durum ortada. Şimdi bir ülkenin ekonomisi nasıl gidiyor, gelecek var mı? Direkt borsa bunun en güzel göstergesidir. Direkt şirketlerin değerine bakarsın. Çünkü o şirketler o ülkenin lokomotifleri, para kazanan, istihdam sağlayan, değil mi, yapılar. E onlar değersizse, değersiz, değersizleştiyse demek ki yani <clears throat> ekonomi cücükleşmiş. Bu kadar basit. <clears throat> Ekonomi düzelir mi? <clears throat> Şimdi ekonomi düzelmesi için dediğim gibi gelire bakacaksın yani. Ekonomi nasıl düzelir? Gelirin artarsa düzelir. Geliri Türkiye'nin artma durumu var mı şu anda? Yok. Nasıl artacak? Gelir nasıl artar bir ülkede? Bir vergi alırsın.
Vergide de kendi vatandaşlarından aldığın vergi, yani dışarıdan kazandığın bir para değil aslında. Senin dışarıdan ciddi bir para kazanman lazım. Yani ürün satman lazım, mal satman lazım. Bir şey satıp karşılığında dolar alman lazım. Ne satıyoruz? Yok, bana geçenlerde anlatmıştım. Yahudi bir adam sormuştu Türk olduğumu öğrenince. Neden para kazanıyorsunuz siz dedi. Nasıl neden dedim. İşte petrolünüz mü var filan dedi. Yo dedim, yani ben bu soruya cevap veremedim. Neden para kazanıyoruz? İşte tekstil meksil diye konuyu geçiştirdim. Yani <clears throat> gelir yok. Kısa vadede peki böyle bir anda gelirimiz de mi olacak? Yok. O olmayacak. Türkiye'nin kısa vadede ekonomisini düzeltmesi, düzelmesi, yırtması için size söyleyeyim, kısa vadede tek çıkarı doğalgaz filan bulursak. Bir yerde işte bir doğalgaz bulursak oradan yürürüz yani. Başka bana göre hiçbir ihtimal yok. Ekonomi bir anda düzelen bir şey değil arkadaşlar. Ekonomi uzun yıllar yatırımla olan bir şey. Uzun yıllar yatırım yapacaksın. Ne yatırımı yapacaksın peki? Eğitim. Ha, işte olay bu. Yani Amerika'yı yeniden keşfetmenin anlamı da yok. Bu işi başarmış ülkeler var. Kore var mesela, Güney Kore. En güzel örnek alınması gereken ülke bizim için. Güney Kore bundan otuz sene önce hiçbir şeyleri yoktu. Ya bundan otuz sene önce Samsung, biliyorsunuz yani dünya markası, çok büyük firma. Samsung aşağı yukarı Vestel ayarında bir firmaydı Türkiye'de. Şimdi yüz tane Vestel'i satın alır. Niye? Adamlar acayip acayip şeyler üretiyorlar, değil mi? Telefonları var, televizyonları var. Daha pek bilinmez. Samsung'un esasında esas ana gelirlerinden biri e, tıbbi malzeme de yaparlar onlar. Makineler bilmem neler filan. Hastanelerde kullanılan. Yani söylemek istediğim, adamlar üretiyor. Peki bu üretimi nasıl yapıyor? Kim üretiyor bunu? Koreliler üretiyor. E bu Koreliler otuz sene önce niye üretemiyordu? otuz sene sonra yöne, e, üretmeye başladılar bu acayip akıllı cihazları. Çünkü o otuz sene eğitime yatırım yaptılar. Evet. Güney Kore otuz sene eğitime yatırım yaptı. Eğitime yatırım yaptı. Yeni sıfırdan böyle akıllı bir jenerasyon yetiştirdi. O jenerasyon da üretmeye başladı. Bu kadar basit. Almanlar neden zengin? Üretiyorlar. Peki neden üre- iyi şeyler üretebiliyorlar? Dünyanın en iyi mühendisleri filan derler Almanlar için. E çünkü adamların eğitim sistemi iyi, iyi eğitiyorlar. Hindistan mesela. Hindistan'da da hiçbir cacık yoktu.
yirmi otuz sene önce yoktu. Onlar da eğitime yatırım yaptılar bir yirmi sene. Onlar da sürekli şeye yatırım yaptılar. İşte software, ne derler, bilgisayar programları filan. Bugün gidin Amerika'da hangi şirkete giderse gidin finans firmasına, I T'ye girdiğiniz zaman mutlaka bir Indian vardır Hindistan'da. Yani eğitime yatırım yaptılar. Keza Çin öyle. Nasıl zengin oldu? Üreterek. Yani bu işler üreterek oluyor. Amerika nasıl zengin oldu? Amerika da üreterek zengin oldu. Çok büyük sanayisi vardı Amerika seksenlerde tabii. seksenlerde Türkiye'de hep Amerikan arabaları vardı. Her yerde. Sonra Amerika doksanlardan sonra artık şeye döndü. Borsa işlerine döndü. Böyle e, stock market, borsa, finans bilmem ne işlerine görüp ağır sanayide hafifledi, geri çekildi, azaldı filan. Mesela Detroit Amerika'nın şeyidir. Otomobilin merkeziydi. Sonra bir ara hayalet şehir gibi oldu Detroit. Yani ağır sanayiden çekildi. Şimdi işte onu çekildi. Çin'e kaydı sanayi. Çin oradan yürüdü. Çin'i yürüten de Amerika'dır. Sonra Amerika şimdi tekrar sanayinin değerini anlamaya başladı. Yani tekrar burada e, üretimi canlandırmaya başladı. Yani işin özü üretim. Üretmek için de eğitim lazım. Eğitim için de yatırım lazım. Yani bu bir anda bir şey olacak bir şey değil bu. Türkiye'de de öyle yarın düzelecek böyle bir şey yok. Kimse düzeltemez. Yani elindeki malzemeyi belli. Şu anda Türkiye'de öyle buluşlar yapacak, üretim yapacak, acayip şeyler yapacak kaç tane adam var? Böyle bir eğitim yok ki Türkiye'de. Eğitim mi düzeltmeden kalifiye eleman yetiştiremezsin. Kalifiye ele-, eleman yetiştirmeden üretim, iyi üretim yapamazsın. Değeri yüksek. İyi üretim yapamazsan da zengin olamazsın. Bu kadar basit yani bu iş. Varsa başka bir yolu bulun, bana söylesin birisi. Yani Türkiye'nin yapması gereken eğitime ciddi yatırım yapacak. Eğitimin kalitesini yükseltecek. Bugün Türkiye'de eğitim çok kalitesiz. Üniversitelerde çok kalitesiz. Bugün her yerde üniversite var. Her yerde. Adam bir tane binayı kiralamış. Bilmem ne üniversitesi koymuş. Bayağı bildiğim bina böyle beş katlı, on katlı neyse. Görüyorum yani İstanbul'da. Eskiden böyle şeyler yoktu ki. Üniversite dediğin kocaman kampüsü olur bilmem ne filan. Böyleydi yani. Bizim Marmara mesela. Kocaman kampüsü vardı bizim Anadolu Hisarı'nda. Kocaman kampüs. Göztepe'de git kocaman kampüs.
Anlatabildim mi? Nişantaşı'nda kocaman kampüsü vardı dişçilik. Ne bileyim ben, Haydarpaşa'da hukuk, kocaman yerler. Öyle eskiden her şehirde de her mahallede üniversite yoktu. Zaten olmamalı. Olursa kalite düşer. Her yerde üniversite nedir ya? Her yerde. Adam oradan çıkıyor işte. Hiç, hiçbir cacık bilmeden mezun oluyor. Ya öğrenciyi bırak, orada ders veren hoca ne biliyor ki? Ben söyleyeyim size Türkiye'de ders veren hocaların çoğunu. Slide'ı koyar, slide'dan okur böyle. Anlatır. Çoğu böyle. E bir sürü üniversite öğrencisi var. Yalansa söyleyeyim. Yalan değil. Ben hatta şunu da söyleyeyim. Türkiye'deki birçok P H D'nin P H D'yi hak etmediğini de düşünüyorum. Düşünüyorum değil, eminim bundan yani. yüzde doksanı cacık. Yani o doktorasını hak etmemiş o. Sağdan soldan doktora yazdırıp kopyalayıp bilmem ne geçen tipler. Tabii böyle şeyler var Türkiye'de. Parayla doktora yazıyorlar. <laughs> Ondan sonra adam title koyuyor. P H D. Lan ne P H D'si? Gel o P H D'yi al Amerika'da da göreyim seni ben. Nereye alıyorsun? Bırak P H D, sınavlardan kalırsın burada. Ben kendimden biliyorum. Ben Marmara'dan mezunum. Bakın Marmara Türkiye'nin en iyi spor akademisidir. En eskilerindendir. Belki de en eskisidir. Ki girmek kolay değildi o zaman, şimdi de değil. Yani en iyi okuldan mezun oldum ben kendi branşımla ilgili, sporla ilgili. Ama ona rağmen Amerika'ya geldiğimde sınavlara girdim. Yani bazı derslerden geçeyim diye hepsinden kaldım ben dersleri. Bütün anatomi, biyokimya, fizyo hepsinden kaldım. Hepsini Amerika'da baştan aldım. Demek ki bilmiyormuşum. Yani her yerde üniversite oldu mu böyle oldu. Şimdi adam üniversiteye gidiyor. Bilmem ne üniversitesine yüksel. Lan sen normalde doksanlarda bu adamlar, ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak doksanlarda şu anda üniversiteye giden o cacık cacık bir sürü abuk subuk üniversiteler var açıldı giden. doksanlarda üniversite, üniversiteye sizin girme ihtimaliniz sıfırdı, söyleyeyim ben size. Çok az, belki birdi. Yani bugün üniversiteye gidenlerin yüzde doksanı bin dokuz yüz doksanlarda hiçbir üniversiteye giremezdi. Zordu çünkü. Üniversite sayısı da azdı ama eğitim biraz daha iyiydi yani. Ona rağmen diyorum ya sana ben kaldım. Belki ben kötü öğrenciydim. Bilemiyorum, o da olabilir. Ama eğitim kökü kötü. Adam hocanın kendisi bilmiyor ki. Doktor olmuş, doktor. Lan ne doktorası? Ya doktoru bırak, koskoca tıp profesörleri var. Abuk subuk şeyler söylüyorlar. Ben hayretler içerisinde kalıyorum yani. Yani basit biyokimyayı, basit protein, amino asit metabolizmasını bilmiyor adam. Al işte var ya bir tane meşhur profesör. Protein tozları içiyorsunuz, kalp büyüyor ama kas da büyüyor. Onun yerine et yiyin. Ulan protein tozundaki amino asitle Kas, etin içerisindeki amino asit arasında ne fark var? Ondaki atıyorum ben e, branch chain amino asitle atıyorum valinle, protein tozundaki valin. Et arasındaki valin arasında ne fark var? Protein sindirilip işte mideden başlayıp ince bağırsağa orada parçalanıp e, ince bağırsakta tekli amino asit alıp karaciğere gidip karaciğerde amino asit metabolizması işte karbon iskeleti, amonyum ayrılıyor ya. İşte ondan sonra e, amonyum atılıyor idrarla. Karbon iskeleti kullanılıyor, vücut kullanıyor. Amino asit havuzuna gidiyor. Amino asit havuzundan gidiyor işte. İsteyen organ oluyor. Kalp gidiyor bana lazım diyor. Kas diyor bana lazım diyor. Havuz gibi kullanıyor. Yani bu havuzu şey gibi düşünün. Otellerdeki açık büfe gibi düşünün. Oraya garsonlar sürekli yemek getiriyor değil mi? Bir garson et koyuyor, bir garson tavuk koyuyor, başka garson ee, balık koyuyor filan. Birisi yumurta koyuyor. Sen şimdi onları yiyorsun. Senin için fark eder mi onun oraya kimin getirdiği? İşte vücut da böyle. O amino asit, o amino asit havuzuna düştüğü zaman, işte karaciğerde ayrılıp amino asit havuzuna düştüğü zaman vücut onun tavuktan mı geldiğini bilmez, etten mi geldi bilmez, protein tozundan mı geldi bilmez. Hatta vücut katabolizm oluşup kaslardaki branch chain amino asiti çekip oradaki valin mi oraya düştü onu bile bilmez. Vücut böyle çalışmaz. Valin mi valin, bu kadar. Neyin kafası bu? Yani bunu koca tıp profesörü söylüyor. O yüzden bana kimse anlatmasın Türkiye'de doktorlar doktorlar. Hepsi çocuk. Hepsi değil yani, iyi doktorlar var. Ee, illaki. Ama yani o üniversitede hocalar hocalar çoğu söyleyeyim ben sana. Ben şunu net olarak söyleyeyim. Türkiye'de hocaları sınava soksunlar. Öğretim görevlilerini. Bak açık ve net söylüyorum. Kendi branşlarından ciddi bir sınava soksunlar. Yüzde doksanı kalır. Kalır. Bilmiyor çünkü. E adam bilmiyor, öğrenciye ne öğretsin? Öğrenci de bilmeden mezun oluyor. Ondan sonra diyor ki ben üniversite mezunuyum. Ulan ne üniversite mezunusun sen? Mezunsun evet, teknik olarak mezunsun. Adam bir binaya tabela koymuş, üniversite mezunu. Her yerde özel okul açıldı. Bastırıyor parayı herif. Öyle çok para da eskiden özel okul yoktu zaten Türkiye'de. Bir Bilkent vardı. Sonra Yeditepe falan açıldı. Pahalıydı da. Oralara bile girmek için yine puan gerekiyordu yani. Çok fazla olmasa. Şimdi hiç gerek yok ki. yetmiş I Q'un olsun, ver parayı gir. <laughs> Sonra üniversite mezunu ya.
Onun yerine meslek lisesi açacaksın. Meslek lisesi. Herkes üniversite mezunu olacak diye bir şey yok ki. Meslek lisesi açacaksın. Meslek lisesinden adam kalifiye eleman yetişecek. İyi. Eskiden vardı mesela. Hala var mı bilmiyorum. Güzel de çocuklar yetişirdi oradan. Motor bölümünden motoru bilirdi çocuk. Elektrik bölümü, su bölümü, tesisat bölümü, neyse. Bilgisayar bölümü falan. Bizim burada mesela Tuzla meslek vardı, Kartal meslek vardı. Güzel okullardı. Şimdi Şimdi ne oldular bilmiyorum da yani meslek liselerine ağırlık vereceksin ve meslek lisesinden ara teknik eleman çıkacak. Onlara da güzel para vereceksin. Bazıları mühendis olacak. Mühendis de tasarımını falan yapacak. Fazla olmayacak. Onlar da iyi mühendis olacak. Az olacak ama yani okul ve kalite yüksek olacak. Ama bol bol teknik elemanın olacak. Teknik meslek liselerini bol bol her yere açacaksın. Oradan kalifiye eleman yetişecek. Atıyorum mühendis beş bin lira yapıyorsa e, teknik liseden mezun adam da dört bin lira yapacak. Yani teknik liselere, meslek liselerine girmeyi de teşvik edeceksin. Yani işin özü arkadaşlar e, bu mevzu uzar. Benim de e, çenem düşük. Konuşurum yani. Gerçi <laughs> birçok insan da hocam sen konuş, anlatın, dinleyeyim diyorlar ama işin özü üretim yapacaksın. Üretim yapman için de kalifiye eleman olacak. Kalifiye eleman için de eğitim şart. Eğitim de hemen olmaz. Komple sıfırdan jenerasyon yapacaksın. Sıfırdan. Niye yirmi otuz sene diyorum? Adam yeni çocuk ilkokula başlayacak. İlkokulda yetiştirecek, ortaokulu yetiştirecek, lise, üniversite filan. on numara yetiştireceğim. Bunlardan yüz binlerce yetiştireceğim. Bunları üretim yapacaksın. Yoksa şu anda Türkiye'nin durumunu ben açıkçası öyle çok parlak görmüyorum. Kısa vadede kesinlikle bir sonuç görmüyorum. Daha benim korktuğum ne biliyor musunuz Türkiye'de? Kafası çalışan adamlar da Türkiye'den kaçma peşinde. Çok fazla ins- ben ben her gün yıllardır onlarca yüzlerce yorum alıyorum, mail alıyorum. Hocam nasıl gidebiliriz? Ya onu bırak. Doktorlardan mail aldım kaç tane. Hatta iki tanesiyle tesadüf New York'ta denk geldim istasyonda, e, metroda. Doktorlar kaçmaya çalışıyor. Ulan adam doktor olmuş. Orada ülkeye faydası olacak, bir şeyler yapacak belki. Kaçmaya çalışıyor. Üniversite bitirmiş adam kaçmaya çalışıyor. Yani üretim yapabilecek, ülkeye katma değer sunabilecek kişiler de kaçmaya çalışıyor. Zaten yok olanı da kaçmaya çalışıyor. O zaman nasıl olacak? Varsa çözümü söyleyeyim, beri gelsin. Ben, ben de öğreneyim. Belki ben bilmiyorum. Belki bilmediğim çözüm, çözüm vardır. Doktor bile gidiyor. Ya iki tane doktorla tanıştım dedim ya e, trende birkaç sene önce. Oturuyorum ben. Bunlar da arkamda Manhattan haritası var. Oradan Türkçe bir şeyler konuşuyor. İşte şuradan şuraya gidilir, buradan buraya. Konuşmalarından anladım. Bunlar Manhattan'ı bilmiyorlar. Yabancılar.
Türkçe tabii konuşmaya başladık. Dedim yani neredensiniz filan. Öyle muhabbet geçti. Adam doktor. Bir de şey uzman doktor yani. Biri kulak, kulak burun boğazcı, biri, biri estetik cerrahi, öyle bir şey. İşte biri üç yıldır dedi ben dedi burada şey yapıyorum dedi. Ee, denklik almaya çalışıyorum dedi. üç yıl, üç, üç yılımı aldı dedi. üç yüz dört yüz bin lira para harcadım dedi. İş de buldum dedi. Aldım dedi denkliği. Hastaneyi de ayarladım dedi. Ama dedi şey çıkmadı dedi yani. E, konsolosluktan vize çıkmadı dedi. Trump işleri yavaşlattı. E, ben de dedi Amerika'ya geldim. Buradan işte kağıt işlerimi koşturuyorum filan dedi. Öbür arkadaşı da işte o da yeni başlamış böyle denklik menklik işleri. Yani olan adam da kaçıyor. Onu söylüyorum ben size. Zaten yok olan da kaçıyor. O yüzden nasıl olacak? Varsa çözüm olan beri gelsin. Yani gerçekçi olmak lazım, realist olmak lazım ama enseyi karartmamak lazım. Yani Türkiye aslında ciddi e, potansiyel olan bir ülke. Çünkü genç nüfusu var. Bir de ben borsaya bakın. Borsa, İstanbul borsası mesela şey, yani öyle bir durumu var ki yıllardır böyle. Yani böyle ülkede güzel bir şey olsun da ben coşayım şeklinde böyle tetikte bekliyor. Yani destek olmuyorsun bari köstek olma gibi bir şey var yani. Dikkat edin, borsaya böyle ufak güzel bir şeyler olduğu zaman hop borsa fırlıyor. Yani iki bin üçlerde borsa on üç binlerdeydi. Düşün şimdi nerede yani? Yani bir dinamik var, bekliyor coşayım diye ama işte coşamıyor. Sürekli böyle çekiliyor arkadan yani. Anlatabildim mi? Potansiyel var ama potansiyeli değerlendirmezsen hiçbir anlamı yok. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı yapın bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Belki sizin de önerileriniz vardır. Biz bir şeyler öğreniriz. Hadi bakalım. Videoyu beğenmeyi unutma. Kanala abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, herkese bol şans. Yes. Bam. <laughs>
Turn that shit up! Turn that shit up! Turn that shit up! Turn that shit up! Turn, turn that shit up! Turn that shit up! Turn that shit up!
Yeah.
Turn that shit up! Turn that shit up!
Yeah.
Turn that shit up! Turn that shit up!
It's Ricky.
Turn, turn that shit up! Turn that shit up! Turn that shit up!
Let's get it started, young Ricky, you know I'm on it. My flow leave niggas astonished. They're hating because they want it, but they ain't got the swag that I possess. I'm possessed, and I swear that I'm the best. You